Gene bir PUBG Mobile klasikle devam ediyoruz. Ve maça geçiyoruz arkadaşlar. İnşallah.
Sen yemin ederim arkalarda şu telefonu alırım, şuradaki tavanı şeyi var ya.
Ha, boş ver.
Oraya atarım, orada bekler bir yıl. <laughs> Bir yıl bile değil, ömür boyu.
Oo, çok da gözüküyoruz. Çok zenginiz oğlum. <coughs> Evet arkadaşlar.
Sıfır AVM'yi bana sal, P90'ı sen al.
AVM'yi bana sal.
AMR benim o zaman.
Ya hayır, kesin nişancıları bana sal. Ben P90 oynayamıyorum.
Tamam.
Ortaya atla hemen.
Tamam.
İyi ki ortaya dedik.
Ben atladım ya.
Yaptım, ortaya atladım da. Silah lazım, silah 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 silah.
Fight hadi gidiyorum ben.
Ben Kar 98'de fight'e gidemem. Al şu AK'yi. Ben de geldim fight'a.
Benim Çaldırmayın.
Aa, Victor Pusu Reis arkaladılar. Arkaladılar.
Gelin gidelim.
Şuradalar. Bitirdi. Bitiremiyor. Burada. Bitiremiyor. Şeyin arkasına geçtim. Gel. Olsun olsun. Ya bak, ben birini öldürüyorum. Diğeri beni arkalıyor. Şeye gideceğim ben, küçük etkinliğe. İtibar avlusu. İnşallah ortada ölmeyiz. Neyse, atlayalım bakalım. Ölürsek de sağlık olsun. Kuzen bizi çağırır yani. Değil mi kuzen? Biri var mı birkaç?
Üf, canım birken bile adamları öldürüyorum ya bana.
Hiç kimse yok. Gel buraya baba.
Yani 4 ve benim 6 tane leşim var baba.
Oğlum bak, ben birini öldürdüm. Beni arkaladılar.
Ben şu an asıl eleyici oldum ama benim baygın var iki tane orada.
Benim de bir tane var. Onu da Ha.
Sen öldüren var ya. Bak 5 kilim oldu şu an, geldi.
Gel, hiç kimse yok. Lootla.
Oraya gelmeyeceğim.
Kimse yok.
Şuraya geleceğim.
Oğlum hiç kimse yok.
Ben oraya gideceğim bana. Daha yakın. Bak 6 tane leşim var. 5 olmuş.
Benim de bir tane leşim geldi.
Ay bir kişi daha.
Benim kili çalmış. Şu S2G çatal canı ne? Var ya, onu öldüreceğim.
Ben de öldüreceğim. Arkalıyor ya.
Canım bir kere bana rushlıyor, biliyor musun?
Kasa anahtarı güzel. İnşallah.
Burada keşke gelir de bir denk düşeriz onunla burada. Canım bir kere rushlamayı biliyor da.
Burada biri var.
Gel gel, burada temiz. Değil. Dolu bura.
Ben buraya geldim.
Burada iyi fight dönüyor.
Aa, burada bir kişi daha geldi. Uzi yerine pompalıyı aldım.
Kaç kişi? 4 kişi var burada. Ben öldürürsen çağırırsın.
Tamam, Uzi yerine pompalı aldım.
Ama ASL'yi oluyor burada.
Gördüm. Pıh pıh. İlahi. Yok.
Gördüm gördüm.
İnahi seni inahi. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastaydım.
Ben birini çektim.
Ben de iki kişi aldım burada. Enayileri. Enayi. İşte ben Goat gibi. Kaskımı kırdım. DBS mi alsam S12K mı? S12K ya. DBS'in vuruşunu azalttılar. Burada da var birkaç kişi. Harika taktik yapacağım.
Şurayı da temizledim herhalde.
Harika taktik geliyor. Gelemiyor. Pu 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 pu. Pu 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 pu. Olsun. Burayı temizledim. 5 kilim var abi. Bir kill basacağım. Ya bir M4 yok. Bir çıkmadı. Bir M4, M4. Can bas, adamlar var. Aşağıda adamlar var. Oğlum bana niye bot geliyor? Çık çık. Tak. Bana hep bot geliyor ya, sinir oldum.
Bir M4 de çıkmadı ha. Şu vektör silahının yerine. Canımı tekrar azalttıracağım. Kaç param var lan?
He?
Kaç param?
26.
26. O sırada benim 63 liranın ortaya giriş. Bütün mermileri hüplet hüplet. Bütün mermileri hüplet hüplet. Can basalım. Ama bana 4 vermesi lazım.
Nerede bu adam ya?
Oğlum niye basmadı?
Ses veriyor ha.
Nerede lan acaba? Arkadaşlar gameplay biraz uzun sürecek gibi. Açalım. Güzel.
Altta bu ya. Salak altta ne yapıyor?
Özelleştir. Bir tane adam var.
P90 mı çıktı?
Neydi?
Ne? Oğlum şu sandığı açtım, P90 çıktı.
Bende de çıktı.
Gel gel.
Bende de çıkmıştı oğlum, normal. Ama cidden normal.
Kanka ben kaçıyorum buradan şu altta. Ne varsa zırhlar yaparlar.
Şurada adamlar var. Tam üstünde.
Ben bir lidik acı. Gelip beni alsana. Ha?
Zor o iş.
E gel lan ben zaten.
Kaç kilim var lan? Ha? Sıfır. Kaç kilim var?
8.
7.
Güzel babacığım.
Tam üstünde. Orada mı? Değil. Nerede lan bu adam? Gördüm gördüm gördüm. Pık pık. Burada güzel loot var. Kaskıma geliyor. Yok bu değil.
Gel ben alsana dedim ha.
Kaç kişi var?
3.
Oğlum niye sargı bezi oluyor bu?
Ha baba ona çok sinirleniyorum.
Geliyorum hemen.
Arkadaşlar herhalde ben...
Geliyorum geliyorum.
Nerede bu adam?
M4 getireyim mi, istiyor musun?
Gerek yok, şey var.
Tamam.
Bende.
Kaç param var?
Benim
70, 83.
Çok fazla adam var, hızlıca.
Adam var, adam var, adam var.
Alırsın.
Ama bot. Oğlum bana niye bot geliyor? Ya biraz gerçek adam gelsin.
Çok güzel babacığım, gidiyoruz.
Azi kuzi bavete de de bavete.
Çünkü de pazar yeri var ya oraya.
Pango PUBG. Pango PUBG yaptık arkadaşlar. Pango PUBG olmazsa olmaz.
Dur beni buldum.
Şeyde var mı dükkanda?
Dükkanda vardı bir tane. Bak. Oğlum
Dükkanın içinde var mı?
He, dükkan içinde buldum.
Alayım la o zaman. Nerede?
Oğlum yok la, ben şurada buldum.
Ha. Of. Ama bok. Ama bok gibi değil mi?
Oğlum bu ne, baksana.
Sevmediysen ben alabilirim.
<laughs> İki oynayak kardeşim. Ne diyor la bu? Tövbe estağfurullah.
Harbi tövbe estağfurullah.
Kardeşim yani.
Ha, roket yastığı buldum lan. Çantada yer mi yok? Vardır vardır. Vardır. Aldım.
La bu da başladı yine salaklaşmaya ha, mal telefon.
Şu gel bakayım, roket yastığıyla bir vurayım.
La yok la, vurma.
Deveye kaldırmadı.
I got supplies. I got supplies.
Kaskımı kırdım bir defa. Zaten takım arkadaşına vurulmuyor. Bu ne oğlum?
Awesome.
Al. Vurulmuş. P90 mı aldın? Ha, varmış.
İçine gidelim. Kaskımı kırdım bitti. Ya bu maç yine alırız bence ya.
Baba ya.
P90 çıktı.
Tam bırak sus Allah'ını seveyim ya. Bunu bak bak vurduğu şeye bak. Nasıl vuruyor bakın. Bak bak.
Biliyorum.
Şöyle şöyle. Gerçek adam lan bu da.
P90'ımı da aldım.
Bir sussa bu abla da. Gel beni al. Deniz abi sütü. Deniz abi kornaya bas.
Deve çanım da yok.
Attım seni oraya sen.
Alanın içindeyiz, sakin.
Ama ben onu almadım almadım, o yine aynı yerinde. Ben şey aldım, şurada bir tane giren.
Onlar şurada. Birazcık vurdum da. Gel gidelim.
Gel gel.
Aslında burada da adam vardı da deveyi.
Gel gel. Duydun mu sesi? Arkada da adam var, gel.
Geliyorum. Kaç kilim var?
13.
12. Lan buradakileri de alıp gitmemiz lazım. Acilen benim de deve çanım yok, bulamadım.
Hayır.
Gördüm onu.
Helal.
Awesome. Thanks.
9'da daha yeni. Kaybettik. Ha, benimkini mi aldın?
Hı hı.
Tamam, helal. Helal. Al P90'ı. Ah be. Arkadaşlar, bugünlük böyle bir video oldu.